Herkese merhaba. Bugünkü konumuz sizlerle beraber askerlik tecil ettirme yani erteleme şartları nelerdir? Kimler askerliğini erteleyebilir, kimler erteleyemez? Bu şartlar nelerdir? Sizlerle beraber tek tek madde madde incelemesini yapacağız. Öncelikle lise mezunlarından başlayalım arkadaşlar. Şimdi lise mezunları kaç yaşına kadar askerlik tecili yapabilirler? Eğer hangi durumlar olursa yapamazlar. Bu konularla öncelikle bilgi vereyim. Daha sonra üniversite mezunlarına geçeceğim. Öncelikle arkadaşlar lise veya denge herhangi bir okulda okuyorsanız 22 yaşına kadar tecil etme hakkınız var. Bildiğiniz üzere zaten lise okuyan arkadaşlarımız 18 yaşında mezun oluyorlar. Dersleri alttan varsa 19 yaşında diyelim mezun oluyorlar. Daha sonra 20, 21, 22 yani 3 yılları arkadaşlar var. Üniversite sınavına çalışmaları için 3 yıl devlet onlara süre vermiş. Bu 3 yıl içerisinde üniversite sınavını kazanırlarsa eğer misal lisans kazanırlar veya lisans ve ön lisans hangisini kazanırsanız ona göre askerliğiniz uzatılıyor. 2 yıllık kazanırsanız 2 yıl uzatıyorlar. 4 yıllık kazanırsanız ise 4 yıl askerliğiniz uzatılıyor. Sistemde ise baktığımda arkadaşlar lisans mezunları 28 yaşına kadar, yani yüksekokulu okuyan arkadaşlarımız 28 yaşına kadar tecil yapma hakları var. Yani siz üniversite kazanırsanız 28 yaşına kadar tecil etme hakkınız var. Lise mezunları ise 22 yaşına kadar tecil ettirme hakları oluyor. Daha sonra bunun yüksek lisans kısmı var. Yüksek lisans yaparsanız buradaki maddelere göre 32 yaşına kadar, doktora da yaparsanız 35 yaşına kadar tecil etme hakkı veriliyor size. Bunun dışında sağlık sorunları olan arkadaşlarımız olursa, eğer raporları varsa bu raporlarla gidip askerlik şubesine başvuru yaparlarsa, bazı arkadaşlarımız eğer rapor durumu yüksekse komple zaten muaf da olabiliyor. Eğer değilse de yıllık olarak misal örnek veriyorum. Bazı arkadaşlarımızda, benim bir arkadaşımda da olmuştu. Kalp ritminde bozukluk vardı. Gitmişti, raporunu almıştı. Daha sonra bir yıl erteleme vermişlerdi. Daha sonraki yıl tekrar gitti. Bir yıl daha erteleme verdiler. Bu şekilde erteleme veriyorlar. Eğer uzun bir süre askerliğe elverişli değildir raporu alırsa, yani gitmezse de büyük ihtimalle muaf olacaktır. Tabi bu benim fikrim, artık ne olur tam bilemeyiz ama bu şekilde de bir erteleme yapılabiliyor. Tabi bu sağlık sorunu olan arkadaşlarımız için geçerli. Bunun dışında normal üniversite okuyorsanız veya lise okuyorsanız yaş şartları bu şekilde: lise 22, üniversite ise 28 yaşına kadar tecil etme hakkınız var arkadaşlar.
Bunun dışında üniversite uzarsa ne olur diye soracak olursanız, üniversite uzadığı süre zarfında size tabii çok fazla uzamadığı takdirde size tecil hakkı tekrardan veriyorlar. 29-30 olsun tekrardan veriyorlar. Misal ben 30 yaşında askerlik yaptım arkadaşlar. Yani o şekilde uzayabiliyor ama o da okuma kapsamında, yani üniversiteyle askerlik şubesi arasında geçen dosya aktarımıyla uzatabiliyorsunuz. Aklınıza takılan başka sorular da varsa yorum kısmından sorarsanız cevaplarım. Şimdiki hepinize iyi günler.